Bugün Minecraft'ta çizdiğimiz bosslar canlanıyor can. Yusuf Bey hazır mıyız?
Her zaman. Ben hazır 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 olmaya gelmişim.
Her zaman diyorsa başlayalım. Canlar, ben ilk başta böyle biraz humanoid gidiyorum. Bak, elit terimler kullanıyorum, görüyorsun.
Humanoid.
Evet, humanoid. Humanoid nedir?
Ne renk?
Humanoid nedir Yusuf Emir Bey?
İnsan.
Adam geldi adam, evet. Canlar, benimki gri gidiyor şu an.
Ne ne mesela ne renk?
Ben şu an gri gidiyorum.
Yani.
Canlar, aklımdakini göreceksiniz zaten. O yüzden hiç söylememe gerek yok. İnsan olduğu için çok böyle havalı bir şey olmayacak. Şöyle, heh, tamam. Bunu yaptık, şunu boyadık. Hemen kollarını canlar. Kollar şöyle siyah zırhları olsun biraz. Şöyle gri. Bitti deme, uçarım sana ha.
Hayır be, ne alakası var?
Hayret, Yusuf Emir bitirmemiş canlar.
Her zaman bitirecek halim yok ya.
Şurada bir kafa. Kafa derken şöyle hemen boyadık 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 boyadık.
O kafadan bahsediyorum.
Aynen. Kırmızı da saçlar. Şöyle. Kocaman gözler her zaman. Evet.
Kardeşim fenasal oldu, ben sana söyleyeyim.
Benimki hazır. Benimki hazır. Benimki hazır.
Şu ben dişlerini de ekledim. Tamam. Al bakayım şuna bak.
O ne oğlum?
Ya saplayacağım şimdi, geç.
üç, iki, bir koyalım. Evet.
Ya saçmalık ya, bak yine senin yine şey verdi ha.
Oo.
kırk canı mı? Oğlum kırk canı var. Ya kırk canı var ya.
Saplayacak mıyız? Saplayacak mıyız canlar? He? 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 O zaman üç, iki, bir başla. Hadi bakalım. Birbirine koşuyorlar.
Hayır vurma ona, vurma ona, hayır vurma ona, vurma.
Valkyrie. Yusuf ama hile yapma. Adam oha.
Ya tek yedi ya, tek yedi ya. Hadi la.
Bir dakika.
Aha.
Vurmayı niye kesti?
Aha. Aha. Aha.
Hayır, nasıl olur?
Ya hadi oradan be.
Canlar ya, ben bu humanoid'den çok memnun kaldım ya. Bir tane daha humanoid çakıyorum. Hemen şöyle.
Kardeşim sen yaptıysan ben de yaparım. Haberin olsun.
Oo, yakışmadı.
Beni sinirlendirdin. Sana var ya öyle bir şeyle geleceğim ki kal kalacaksın çünkü belki.
Yak, yak, yakışmadı. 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 Peşi peşi söyleyeyim.
Aynen. Aynen yakışmadı aynen.
Canlar, bu sefer çok özene bezene yapmayacağım vücudunu. Şöyle yapacağım. Çünkü bu bunu hangi kültüre ait olduğunu bilenler çıkacaktır. Şöyle bir şeyler yapacağım bak. Böyle kırmızı kırmızı des- desenler. Hemen şöyle altına bir şey. Bunun kafası da kırmızı.
Hangi ka- kafa derken?
Şöyle. Kafa, evet kafa. Şöyle canlar. Şurada gözleri var ama bunun kirpiklerine kurban. Şöyle. Şurada da iki tane diş ekleriz. <laughs> Dişlek oldu. <laughs> Tamam. Bu da hazır. Yani ben hazırım.
Ben de hazırım.
Yusuf Emir bugün... O ne oğlum?
Gel gör.
Hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. Evet. O ne oğlum? Adam Thanatos çizmiş.
<laughs> Şimdi bittin.
Adam Thanatos. Gel bakalım.
Tengu'yu var. Tengu niye?
Bu niye uçuyor? Oha oha oha.
Tengu niye öyle? Kaç vurdu?
Bilmiyorum ki.
Oğlum üç vurdu. Dalga mı geçiyorsun ya? Thanatos alo.
yedi yüz canı var oğlum senin Thanatos. Bir şey diyeceğim, bu Tengu niye bu kadar yavaş gidiyor?
La.
Aha. Aha.
Aha.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dayı bu niye hareket etsene sen?
Oğlum uzayda mıyız lan?
Thanatos.
İlla boost değil mi seni?
Harbiden ya.
Heh? Oğlum bu ne?
Ya oha, bu da itiyor ki. Bu da bir şey. Bunu bir kafese falan almak lazım bunları öyle.
Canlar, o zaman bunda size söz hakkı veriyorum. Şimdi bu fight var ya, bir asır sürer Yusuf.
Aynen öyle.
Canlar, yorumlara yazın. Sizce bu fight'ın kazananı kim olsun? Yorumlarda belirt.
Ben, ben yani baksana adam dayak yiyor. Böyle bir rezillik olamaz ya.
Oğlum gidiyor geri kendi kendine bak. Sabaha kadar savaşırız canlar. Burada size söz hakkı veriyorum. Bu savaşın sizce galibi kim olur? Evet, gene fırla. Nasıl bir karakter çizmişsin sen ya? Ben az önce çizdiğimden zevk alamadım canlar. Yani o yüzden ben humanoid'den devam edeceğim ama bu sefer. Bu sefer bir yaratık çiziyorum.
Ha.
Bak şimdi. Canlar, bunun elinde. Bak bunlar kılıç.
<laughs> Çizdim.
Yavaş oğlum ya. Ne ara çizdin ya? Arkadaş bize zaman bırakmıyorsun ki. Hop hop. Dur, yanlış yere koyduk. Canlar şöyle. Şöyle bak. Bunlar göz. Evet. Şurada da hemen siyahtan. Ya zırh parçası denmez aslında buna. Böyle vücudundaki eklentiler değil. Şöyle siyah parçalar. Ve tabii ki de six pack'li olacak. Şöyle. Şöyle. Uf, çok iyi. Bakayım. O ne oğlum? Bu ne oğlum ya? Tss, tss.
Çıngıraklı yılan.
Hadi bakalım. Gel. üç, iki, bir. Koyalım. Evet. Oğlum adam Apophis.
Oğlum bin ya bin yirmi dört canı var ya. Böyle saçmalık mı olur ya?
E senin de dokuz canın var. A- ağladığı şeye bak.
Olabilir. Olabilir.
Hadi satan. Hadi satan yaparsın. Oy. Hayır. Hayır. Şaka mısın? Yaklaşamıyor muyum? Hayır ya.
Ay, çıngıraklı yılan dans ediyor, dans.
Hayır ya.
Hop hop. Şu an var ya Afrika'da şeyler çalıyor, şarkılar çalıyor şu an kafamda.
Oğlum bir tane.
Ay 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 ay.
Oğlum. Aha. Aha vurdu. Vurmaya başladı.
Ama sıkıştı. Ama sıkıştırdı, bana ne?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Sıkıştı ama bana ne? Açık alan lazım.
Bana ne?
Sıkıştı şu an.
Ağlama oyna.
Haksızlık. Haksızlık.
Ağlama oyna. Ağlama oyna.
Haksızlık.
Hadi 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 Apophis aldık.
Haksızlık. Haksızlık.
Apophis aldık. Oğlum bunların ismini niye böyle lat- garip Latince yazıyor? Yunanca mı yazıyor acaba? Yusuf Emir de hile yapıyor. He.
Ha, benimkine vuruyorum gitsin diye.
Hadi hadi. Hayır. Hayır. Hayır.
İşte bu. Dans. Dans başlasın.
Hayır ama sen lokasyon hilesi yaptın. Ya canlar ama blok blok. Aha vurmaya başladı.
Ya ama bak yine hareket edemiyor ki.
Vallahi kicklerim seni. Vallahi kicklerim seni.
Ya neyse, adamı sıkıştırdılar oğlum. Böyle saçmalık var. Yeteneğini kullanamıyor ki ya.
Vallahi kicklerim seni. Satan illa dürteyim mi seni biraz vurmanı? Satan vur şunu oğlum. Oğlum sen satansın.
Aslanım benim ya. Apofis'im. İşte budur. Böyle devam.
Oğlum sen satansın satan. Sen satansın ya. Senin
Aslanım benim, haydi. Yüzde kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, o, on dokuz dedim ya.
Sen iblissin ya. İblissin, şu yılana mı öleceksin ya? Oo, ben kaybettim. Ben direkt kaybettim diyorum Hüseyin. Hiç uğraşmadım.
Bu kadar sapladım geçtim ya. İşte bak, çıngıraklı yılan.
İşine bak işine. İşine işine.
Konuşma. Konuşma.
Ya canlar bana humanoid'den yarar gelmedi. Ben iptal ediyorum işimi. Onun için bak canlar şöyle bir şey çizeceğim. Gel bakayım. Şöyle bir vücut. Şöyle inceliyor. Şurada bacaklar var. D- dört tane olmasın. İki tane bacak olsun. Tamam. Şurada da bacak.
E sonra?
Bunun bunun açık bak şu renk.
Sonra.
Şu. Görüyor musunuz? Hatta biraz sarı eklersek daha belli olur. Heh. Canlar bunların aralarına şöyle bak bak. Bu. Bu kadar. Öne de iki tane göz ekle. Tık. Bu kadar. Hazırım ben. Ne oldu? He? Bugün yavaşsın biraz.
Nasıl hazırsın?
Bugün biraz yavaşsın. He?
Bugün yavaş değilim de ben bugün saplıyorum sana, farkında mısın bilmiyorum.
Hadi bakalım göster ne çizdin.
Daha bitmedi ki. Aa bu ne ya?
Oo canlar, biz bunu sabahla bekleyecek miyiz ya?
Allah Allah. Bir dert. Ama ben saçını yapamadım ama olsun. Dur şunu siyahla katacağım şimdi olacak bak şimdi. Şeye benzedi. Regular Show'daki birine benzedi.
O ne oğlum?
Neye benziyor?
Kaslı bir adama. Gel bakayım. Hadi. üç, iki, bir koyalım. Oğlum müzik çalıyor biri diyecektim. Adam satir çizmiş.
Ee, ya. Bu ne la?
Senin kaç canın var? yüz elli.
yüz.
Oğlum bu ne kertenkele. Ben bu kadar küçük çıkmasını beklemiyordum ya. Oha ağza bak.
Haydi oğlum patlat.
Ağza bak ağza.
Patlat.
Oha.
Patlat satir. Satir patlat yaparsın.
Satir.
Yılanlara ölüm.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 ölür ölür.
Yılanlara ölüm.
Oğlum ağza bak kocaman. Hadi hadi bir şey yap. Bir şey yap.
Yılanlara ölüm.
Bir şey yap. Bir şey yap. Bir şey yap. Alırsın be. Giant Salamander.
Ya böyle bir saplama yok ha.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Çok küçük.
Saplama. Ay.
Ya ya ben biraz daha oğlum bunun dişine tükürdüğüm.
Konuşma.
Arkadaş alnı temizledim. Adamın yaratığının sesi hala açık. Arkadaş ya. Ölmedi mi o?
Anı, anı, anısı mı var ha?
Gitti.
Ha, anısı mı var da sen böyle ağladın?
Allah Allah. Bekle bekle. Ben sana bir gardiyan çizeyim de sen kendine gel.
Sen as şimdi birazdan sen kendine geleceksin.
Canlar bu biraz çalıntı, haberiniz olsun.
Hepsi çalıntı ki sendeki.
Ben senin bugün çizdiğin bir şeyin benzerini çiziyorum, haberin olsun. Ama böyle biraz daha farklı bir hali.
Abicim yeter ya.
Evet.
Çalma artık ya. Ha?
Canlar şu da kafası.
Yalancı ya.
Bak şu da kafası. Şu da kollar bak. Şöyle bağlantılar var. Oğlum başımız şey yaptı.
Aa, nasıl kelimeler kullanıyor ya öyle.
Heh. Çizdim ben.
Sen bugün çok mu hızlısın? Oy çok iyi yaptım ha.
Bakayım. Yalnız çok havalı gözüküyor oğlum o ya.
Ya işte şimdi gör bakayım nasıl olacak.
Oğlum bu nedense tek atacak gibi bir şeye benziyor ama.
Bekle bekle.
Hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. Oğlum o ne? Bin canı var.
bin yirmi dört can. Senin gibi seksen canı var. Utan biraz. Utan. bin cana versus seksen can.
Oğlum bu beni bir şey diyeyim mi? Yatırır da döver ya.
Ay bence tek atacak ha. At, at oğlu, at oğluşum tekine.
Canlar ben bunu savaşmak istemiyorum.
At oğluşum bir tane vuracaksın. Hareket bak o kadar ağır ki hareket edemiyor benimki.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor. Şeyden yürüyor.
Haydi yaparsın. Sen...
Hayır hayır.
Oo.
Oh! Lan dokunsaydım.
Oo.
Dokunsaydım.
Oo.
Ya yok ya, çok kötü oynadım bu arada.
Çok kötüsün ya.
Sus işine devam et. Canlar son kozumu kullanıyorum. Yani bu da olmazsa ben bugün var ya ağır ağır.
Şu an, şu an, şu an sadece, sadece gülüyorum ya. Yani başka hiçbir şey yok.
Ben biraz bağırsak gibi bir şey çiziyorum şu an ama. Yani şöyle, şu da şöyle olsaydı bak şu.
Kafama bak, aklıma ilk gelen şeyi çizdim ha. Yani hani hiçbir özelliği de yok. İnşallah güzel de çağırır.
Smoke nasıl yapabilirim buraya? Ha şöyle. <laughs> Tamam. Bakayım. O ne oğlum?
Ecelin.
Ee, hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. O ne? Oğlum oha.
Ya.
Oğlum bu ne?
Aa, kırk var, kırk.
Şaka yapıyorsun.
kırk canı var. Utan la biraz.
Oğlum bu ne?
Oğlum utan, bu ne la? Ya işte ecelin ecelin.
Oğlum bu beni var ya.
Tek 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 tek.
Hayır. Oha nasıl koşuyor? Hadi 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 hadi. Dokun ama. Dokun ama sakın. Dokun ama sakın. Hadi çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun.
Dayı vursana bir tane ona.
Seninki yukarıdan saldırıyor çünkü. Şaka. Yendim mi? Yendim mi? Hadi. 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 Şöyle bir vursam ne olur? Şöyle bir tane dokunsam. Aa ilerlemiyor. O ne lan? Aha. Bir dakika. O kültistleri sen mi çağırdın?
Hayır sen çağırdın. Aa!
Şaka yapıyorsun.
Aa, ben çağırmışım işte bu.
Hayır. Kafama